Merhaba, bugün de sizlerle temizlik yapalım. Siz mi hocam falan demeyin. Evet ben. Çünkü neden? Çünkü bu günlerde sağ olsunlar yardımcılarımızı alamıyoruz. İzolasyondan dolayı bütün işlerimizi de kendimiz yapıyoruz. Evet, hep sorarlar bana işte temizliği nasıl yapıyorsun, nasıl oluyor? Herhalde böyle yine tabii ki <laughs> kırmızı dermişim. Eski eşofmanlardan, 20 senelik bir eşofmanım, giymediğim eşofmanlardan biriyle yapıyorum. Bir eşofman giyiyorum ilk önce. Sonra ikinci olarak saçlarımı şöyle bir topluyorum. Saçlarımı şöyle bir topladığımda bilmiyorum nasıl oldu. Ve illaki de kırmızı bir toka Çin'den almıştım. Şunu da Çin'den aldığım sanırım ama değil, buradan almıştım. Çünkü yani sürekli saçlarımı toplamak sıkıyor ama tabii temizlik yaparken şöyle bir toplayayım diyorum. Ben bu şekilde saçlarımı topladığımda <laughs> sağ olsun Kazım Kaynak'ta çalışırken sabah 7.30'da dersimiz başlıyor. Ben de çok sık saç toplamayı sevmem aslında. Genellikle böyle kirli olduğunda falan toplarım. Ve sabah 7.30'da saçlarım böyle toplu olduğunda herkes zannediyormuş ki Allah Allah sabah sabah ne zaman bu bayan kuaföre gitti. Hemen sonra artık böyle sohbetleşince dediler ki hocam yani sizin kendi saçlarınızı böyle kendiniz mi yapıyorsunuz? Evet dedim, yani kendim yapıyorum hiçbir zaman şimdi işte boyadan boyaya bakalım şimdi ne yapacağız, kuaföre gidelim. İkinci iş yapmamız gereken, hani videomun başında söylemiştim ya, izlemeyenler için bir el formülüm var. Evet, şuraya koyalım bunu. Şöyle biraz zeytinyağı döküp, zeytinyağı döktüm ve ellerimi şöyle bir yumuşatıyorum. Neden? Çünkü böyle hani derler işte elleriniz çok güzel. Hem yumuşaması hem krem niyetine. Evet, ojeler kırmızı ama ojeler de gitmesin diye işte. Ve sonra mutlaka ve mutlaka bir eldiven giyiyorum. Evet, eldivenlerimizi de giydik. Şimdi temizliğe başlayabiliriz. Temizliğimize başlayalım. Şimdi sağ olsun gelen yardımcılar da derler, bu konuda aslında uzman kuruluş benim anneciğim. <laughs> Ama ben de ondan öğrendiğim kadarıyla ve daha sonra da kendimin katkılarıyla kendi temizlik anlayışımı yapıyorum. Onlar da derler ki annenizden çok şey öğrendik, yani doğrudur, büyüklerimizden çok şey öğreniyoruz ama kendi katkılarımızı da yapıyoruz. Evet, şimdi ilk önce yaptığımız şöyle girişle elektrik süpürgesine sıkmak.
Elektrik süpürgesine çıkmak. Evet, gördüğünüz gibi elektrik süpürgesiyle şöyle, daha sonra şöyle kaldırdık burayı da, sonra bu tarafını da, sonra şöyle. Evet, bütün aynı şekilde böyle. Evet, şimdi de balkon yıkamaya başlayalım. Balkon yıkamaya başlamadan önce şöyle eşofmanımın kenarını açıp şöyle gördüğünüz gibi kıvırıyorum düşmesin diye. Evet, yine aynı şekilde görüyorsunuz. Şöyle eski bir eşofman zaten. O nedenle ama yine de ıslanmasın. Evet. Şimdi ister ister ilk püf noktası mutlaka mutlaka balkon ilk önce süpürülmeli arkadaşlar. Neden? Çünkü eğer süpürmezseniz bu şekilde balkonu tozu gitmiyor. Tozu gitmeyince de ne oluyor? Ne oluyor tozu gitmeyince? Üzerinden su döküyorsunuz. Hem çok fazla su harcanıyor hem de çamur biçiminde oluyor. Şimdi şu koyunumu her zaman gösterdiğim alıyorum. Burayı süpürüyorum. Şurayı da aynı şekilde. İster <laughs> şey alışmışım ya eğilmeye. Şöyle eğilmeden hani süpürün burada. İsterseniz şöyle bir süpürgem var. Hangisiyle isterseniz süpürebilirsiniz. Ve isterseniz sarı sarı takım. Hemen şundan yapalım. Şöyle şöyle şunları bakın alalım. Gördünüz mü? Bu kadar toz çıktı. Yani bu kadar toz siz kalkıp da eğer ay ördeğim.
Bunu bu şekilde süpürmeye kalktığınızda ne olacaktı? Bunlar çamur içinde kalacaktı, değil mi? Evet, şimdi çok şükür ki balkonumdan şöyle bir görüyorsunuzdur herhalde, değil mi? Çeşmem var. Ve bunları mutlaka yine tasarruf olması için şöyle içine koyup yıkıyorum. Sonra koyunumu yıkayayım. Bekleyin şöyle, şöyle. Aha. Evet. Bu şekilde de aşağıya gitmeyecek şekilde suyumu çekiyorum. Sıcak su, oh, buz gibi. Yani bu mevsimde en güzel yapılacak şey. Evet, çok fazla da su israfına gitmeyelim, değil mi? Aha. Şöyle şurayı, sonra koyunumuzu alalım. Onun altını temizleyelim. Bu şekilde balkonumuzu yıkayabiliriz. Evet, şimdi gördüğünüz gibi akan tulumbamın eşliğinde camlarımı sileceğim. Şimdi size soruyorum. Tek bezle bu kadar camı silebilir misiniz? Ben silerim. Benim bir kovam yok arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, anneminkinden <laughs> farklı olarak. Neden? Ben iki tane bez alıyorum. Şu cam bezi, deterjan istemiyorum ama sirkeyle siliyorum. Şu da penleri silmek için bez. Sarı kırmızı cimbom, bu da yeşil kırmızı <laughs> bilemiyorum. Daha önce şöyle beyaz sirkeyle ıslatmıştım. Şimdi camları ilk önce ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? İçten silmeye başlıyoruz. Neden? Çünkü dışarısı kirli, değil mi? Evet. Şimdi ilk önce şöyle kendimi sildik. Tamam. Şimdi bir tarafını sildik ya. Sonra bu tarafıyla da diğer tarafını sileceğiz. Şöyle. Evet. Şimdi çok oyalamamak için size şöyle söyleyeyim. Bu taraf bu taraf kullanıldı. Ne olacak? 3, 4 bitti mi? Hayır, kirlendi. Sonra içini çevirin. Aynı şekilde şöyle 1, 2, 3, 4. Çok iyi bir tasarruf. Ha, bunu ondan sonra artık yıkamıyorum. Çamaşır makinesine gidiyor. Tamam. Yine aynı şekilde şurada camlarımı sileceğim. Camlar için ayrı bir bez. Bunu da aynı şekilde şuradan içten başlıyorum.
Ben böyle sildim. Dediğim gibi bakın 1, 2, 3, 4. Tamam mı? Bu taraf artık kirlendi diyelim. Sonra içine çeviriyorsunuz. Ne oluyor? Şöyle aynı şekilde düşünün. 1, 2, 3, 4. Bunu da atın. Hem deterjan tasarrufu, hem su tasarrufu, hem de daha temiz oluyor diye düşünüyorum kendi adıma. Ama herkesin bir temizlik anlayışı var. Kendiniz bilirsiniz. Evet, bir de size tavsiyem arkadaşlar, şöyle köşelere görüyorsunuz herhalde elma sirkesi koyun. Gerek böyle bir bardağa, gerek şöyle cam şişelere. Ben böyle, biraz herhalde net çıkmadı. Şöyle yine mesela şu tarafta göstereyim. Evet, nedense şöyle yan geliyor herhalde. Değil mi? Tamam. İlaç şişeleri. Sonra şöyle. Çünkü sirke temizlik biliyorsunuz, mikropları öldürüyor. Şöyle de tulumbamın görüntüsünü dışarıdan göstereyim. Değil mi? <laughs> Şunu da konuşurken. Çünkü rüzgar var, <laughs> dönüyor. Bu koronadan önce de <laughs> böyleydi arkadaşlar. Bizde yani korona var diye bir değişiklik olmadı yani. Evet, şimdi halı flexleri topladık, balkonu temizledik, geldik içeriye. İçeride de ilk önce camlardan başlanmalı. Yine iz bırakmayan bezim. Ama camlardan başlanmadan önce mutlaka şurası bir temizlenmeli. Bunlar benim çok sevdiğim nikah şekerleri. Şunlar melekler. Arkadaşlarım doğum gününde almışlardı. Ondan sonra diş, özellikle implant olanlar için şöyle diyeceğim, ağız duşu diye geçiyor. Tavsiye ederim. Evet, şunları şuraya koyuyorum. Yıkamak için yıkanacak. Tamam. Sonra şu da aynı şekilde Rodos'tan aldığım balık yani. Bu da Nazara'dan, Portekiz'den aldığım dişliğim. Bunu alırken sevgili Aylin'cimle düşündük. Acaba ne yapsam, ne yapsam, çok güzel bir şey ama farklı şekillerde değerlendiriyorum. Evet, sonra ilk önce yapılması gereken, hala bir türlü vermişim. Şunları da alın. Gördüğünüz gibi orayı Temizledim. Evet. Aynadan başlanılmalı. Çünkü neden? Ayna en temiz yer oluyor. Evet, şöyle aynayı yaptık. Aşağı kısımlarını sonra ilk önce aynalar silinecek. Tamam. Annem der ki temizlik imanın yarısıdır. Çok çok doğru. O anlayışla yetiştik zaten, değil mi? Hatta şöyle söyleyeyim, onu da içeride devam edelim. Evet. Şimdi gelelim içeriye. İçeride de sehpanın üzerindeki her şey alınacak. Alınmadığı zaman ne oluyor? Kırılabiliyor. Bazen böyle hızlı temizlik yapmak adına maalesef. Gerçi bu konuda biraz eleştiriyi kendimize yapalım derim. Neden? Çünkü işte sanki gelen bayan da bir makina, her şeyi böyle her yapacak, dört dörtlük gibi, ütüyü de yapacak falan. Öyle dendiği için ben mesela çoğu zaman <laughs> görüyorum. İşte şunlar kaldırılmadan mesela altı şöyle siliniveriyor. Ondan sonra oluyor. Tabii haklılar. Siz yapın bakalım kendiniz nasıl oluyor yani öyle işte cam sildik, balkon yıkadık, bunları yaptık. Öyle çok ayrıntılı. Yine anneciğimin bir lafı vardır. Ağır iş tezgahından geç çıkar. Yani o kadar şey isterseniz tabii üstün körü olacaktır diye düşünüyorum. Ama her zaman söylerim, helal hoş olsun aldıkları para. Yani sağ olsunlar, bizler işte çalışırken onlar da gelip yapıyorlar her bir şeyi en güzel biçimde. Ha, biz her zaman öyle, zaman çok hızlı olması önemli değil. Kalsın ama temiz olsun, düzenli olsun. O nedenle tabii bu konuda sağ olsun anneciğim de evde olduğu için o da yönetiyor ve çok iyi bir şekilde gidiyor. İşte temizlik dediğim gibi bir arkadaşım şey demişti. Biz işte annem bütün hayatım boyunca işte lisede temizlik yaptırdı falan. Ben de şöyle düşündüm. Ha, biz de yaptık ama bizim için temizlik yapmak çok lüks bir şeydi. Neden? Çünkü biz yatarken <laughs> bahçeye gidip çalışmayalım. Evde temizlik yapalım. Bunlar güzel şeyler falan. Ve her zaman derim işte kesinlikle de gocunmam. Çok şükür ki işte eşyalarımız var, malzememiz var, temizlik yapabiliyoruz. Çünkü ben kendi adıma bunların olmadığı zamanları da gördüm. Eşya yok, temizlik yapacak malzeme yok. O nedenle her şeyde şükretmek lazım. Hiçbir zaman için gocunmam. Evet, şimdi bunları alıyoruz. Şöyle.
Bu arada şunu söyleyeyim. Bunlar arkadaşlar Çin'den gördüğünüz gibi. Bu aslında tablo <laughs> biliyor musunuz? Yani çerçevelenecek tablo biçiminde. Ama benim sehpa örtülerine ihtiyacım vardı. Dedim ki ben bunların iki tanesini böyle alırım. Sehpa örtüsü yaparım. Sağ olsun Çin'deki arkadaşlarımızla beraber almıştık. Evet, şunları da kaldırdık. Şöyle. Tabii şimdilik ben şöyle koyuveriyorum artık. Neden? Çünkü sileceğiz. Yine işte dediğim gibi tek bir bezle olursa mesela şunu şöyle, evet, sildiniz. Şöyle sildik. Kurulamaya gerek olmuyor bu bezlerle, biliyorsunuzdur. Ve daha sonra diğer tarafına çevirdik. Onlarla da şuralarını şu şekilde aldınız. Tekrar yön değiştirin, yön değiştirin. Şu şekilde değiştirdiniz. Ve diğer tarafları silin. Sonra bunu atınız derim. Ben şurada yarım bırakıyorum. Neden? Şunu da göstereceğim. Yani daha bitmedi. Yer olarak da yer bezi yine aynı şekilde dediğim gibi bu da aynı bu da <laughs> bu da yazılıyor biliyorsunuz. Bu da aynı şekilde deterjan istemeyen artık eskide değişecek bunlar da. Ben hani eğilebildiğim için siliyorum ama eğilemeyenler için de şöyle söyleyeyim. Şöyle şu bezler de çok çok iyi. Biliyorsunuz şöyle takıyorsunuz ve şu şekilde siliyorsunuz. Eğer bel rahatsızlığınız varsa işte dizlemeyin diyorlar. Aynı şekilde. Bitti mi? Hayır, lavabolar. Evet, bitti mi temizlik? Hayır, daha bitmedi. Gerçekten yorulduk yani. Helak olduk ama lütfen ve lütfen bir bardak suyumuzu unutmayalım. Neden? Su hayattır. Kendimizi kaptırıp da tamam temizlik her şey güzel ama en önemlisi sağlık, kendimiz. O nedenle kendimize iyi bakalım, suyumuzu içelim. Oh, harika. Tabii burada bakın eşofmanların biri ayağa gitti. Bu şekilde bir